Bu BES'le ilgili özellikle de ilk çıktığı dönemlerde epey bir konuştuğumuzu hatırlıyorum Basri Hocam.
Evet.
Bilmiyorum siz de hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum hocam.
Benim kanaatim böyle bir sisteme bir mecburiyet olmadan girmenin doğru olmayacağı şeklinde. Çünkü burada sizin koymuş olduğunuzun üstünde efendim devletin siz oraya para yatırdığınız için size vermiş olduğu bir fazlalık var. Bu fazlalığın da benim kanaatime göre haklı bir gerekçesi yok. Sadece devlet bankacılık sistemini ayakta tutabilmek için mevduat birikimine ihtiyaç duymakta. Bu mevduat birikimini sağlamak için de efendim böyle yollara başvurmakta. Bunun İslam hukuku açısından doğru bir tasarruf olduğunu düşünmüyorum. Diğer taraftan da eğer vermiş olduğunuz paralar meşru yollarla nemalandırılmıyor ise o zaman burada da sıkıntı söz konusu olabilmektedir. Benim bu işe bakışım, paran varsa paranı kendin ye, paranı kendin değerlendirebiliyorsan değerlendir. Eğer kendin bir ortaklık kurabiliyorsan ortaklık kur. Ama öyle değil de bu tür işte fonlar vesairelerle mahiyetini bilmediğimiz şekilde yapılan değerlendirmelerin içerisine şüpheli şeylerin karışabileceği endişesini ben şahsen taşıyorum. Ama bununla ilgili Diyanetimizin kurullarının belli şartlarda, belli kayıtlarda olabileceğine dair öngörüleri söz konusu. Oraya da müracaat edebilir kardeşlerimiz. Benim kanaatim bu tür şeylere tevessül edilmemesi, insanın kendi efendim tasarrufunu kendi yapması. Ama devletin emeklilik sistemi bunun dışında bir sistemdir. Devlet vatandaşına bakmakla mükellef, hayatta olduğu sürece ölünceye kadar vatandaşını aç bir ilaç bırakacak hali yok. Bununla ilgili de bir düzen benimsemiş. Bu sistemin doğru olup olmadığı ayrı bir mesele. Mecburi de tuttuğu için bu emeklilik sistemi içerisine dahil oluyoruz. Ama onun haricinde kendimiz bir emeklilik sistemi ihdas ederek efendim ihtiyari olan bir emeklilik sistemi içerisine girelim, emekliliğimizde rahat edelim vesaire filan türünden bir düşüncenin pek de yerinde bir düşünce olacağını düşünmüyorum.